One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar e, üçüncü videoyuz ve bu videoda Adventure Map oynayacağız. Hemen ayarları yaptım ve parkura başlıyorum. E, parkur kolaya benziyor zaten, orada çok kolay başla demiş. Hop, e, merdivenli yerlerde takılırım hep ben arkadaşlar. Her türlü parkurda onu bir söylemiş olayım. E, parkurum bilgisayardaki Minecraft'ta iyidir, yani orta seviyededir. Merdivenlerde takılırım hep dediğim gibi. Ee, abi <laughs> ya bu nedir? Kendi skinim arkadaşlar bu arada. Şimdi şuraya hop hop hop. Abi buraya kadar zaten her zaman geliyoruz. Hop, bir de şuraya. Hop. Yapamazsın ya. Şimdi bir dakika. Eh, tamam, şimdi devam edelim. Bir dakika. Ha, şimdi şuraya atlayacağım. Şuraya atlayacağım ve şuraya atlayacağım. Oradan buraya atlayacağım. Sonra niye ya? <laughs> Allah. Hop. Çok kolaymış. Neden merdiven koydun çok kolay yapacaksan? Çok kolay olmasını istiyordu. İstiyorsan oralara da bunlardan koyacaktın. Neydi bunun adı? Basamak mıydı? Ha, onlardan koyacaktın. Her ne bu? Ana. Şimdi şuraya. Ay iyice kafam karıştı. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi şunu bir kapatayım da ben. Bilgisayar bir kendine gelsin. Tamam şimdi. Ee, hops. Hop. Hops. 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 Ya hep merdivenlerde takılıyorum arkadaşlar. Evet, bir dakikası buraya gitmiş. Bu sefer geçeceğim ama arkadaşlar. Kısa tutmak istiyorum çünkü videoyu. Ee, şimdi şuraya çıkalım. Buradan buraya, buradan buraya. Ve ee, şimdi hop buradan buraya, buradan buraya. Ee, hop. Şimdi merdivenli yerler aslında kolay ve evet, parkur bitti. Parkur bittiği için arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şu düğmeyi kıracağım. Aa, elime geldi. Neyse koyak o zaman. Şimdi bu ne? Şalter bulmaca. Aha buldum bak, kesin burada. Yok değilmiş. Açılmıyor zaten bu. Ya yok, bir dakika. Tövbe. Bir dakika. Bakmadığım mı oldu beni? Hop.
Ya gizli bir chest. Hop. Şurada da yok. Bir dakika. Ah düştüm. Dur. Bir dakika. Abi trolledik parkuru yalnız. Dur bulacağım ben onu. Şimdi ben şuradan şuraya çıkacağım. Şuraya. Hay tövbe yarabbim. Evet arkadaşlar, şalteri bulduk ve buraya geldik. Ee, şimdi buraya gidelim. Eyvah abi. Şimdi burada hile de yapamayız biz, değil mi? Buradan. Abi. Yeah, bakalım okuyalım. Za hiçbir değildi ama anladıysan helal olsun. Aramaya devam et. Çok yakınlarda. Evet, çok yakın. Wow, buldum. Buldum. Şimdi şu labirenti de geçtik. Soru. Ne? Şu. Evet. Ne? Creeper ilk ne olarak yaratılmıştır? Domuz. Hangisi kırılmaz bloktur? Oo, burayı da geçtik. Kısa adventure. Sen kimsin? Anlamadım ama neyse şimdi. Ee, sen yardım eder misin? Kayboldum. Adam. Ederim ama üç tane diamond bul ve kazma yap. Sonra obsidyenleri kır. Kurtulursun sen, tamam. Aa bak birini buldum bile. Alayım. Ha. Bir tane daha buldum. Kolaymış ya burası. Kısa adventure. Ve bir tanesi de burada. Tamam, rahat. Bulduk. Hop.
Şerefsiz kazıkçı. Kazmamın tadına bak. Şerefsiz. Ee, şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Şimdi kazalım. Of. Abi aslında <laughs> buradan çıkmanın başka bir yolu daha vardı da şimdi. Ve arkadaşlar artık map'i bitirmiş bulunmaktayız. Ee, şimdi artık arkadaşlar map'i bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, burada da kurallar vardı. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ben ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dakika.